Oo Ömer, bu arabalar ne kadar düzgün böyle bugün. Sen mi dizdin bunları? Aa, Ömer'in arabalarına bakın. Ne kadar düzgün. Getir Ömer, onu da getir.
Bir adama.
Büyük araba, büyük arabanı da getir koy. Otoparka koy. Heh. Aferin. Koy, otoparka koysana şuraya bir. Allah. Allah, araba kaydıraktan kaydı. Korktum. Kaydır hadi bir daha. Ondan sonra Ömer'in burada arabaları var. Hepsi otoparkta. Ondan sonra burada da aynı şekilde arabaları otoparkta. Hepsi düzülmüş, düzenlenmiş. Oh, Allah. Beton dökücü var elinde Ömer'in. Burada kamyonu var. Büyük kepçesi var. Ne kadar çok oyuncağım var Ömer. Cipi var, kızgın cipi var Ömer'in. Bakın. Çok kızgın bu cip.
Hiç.
Ömer bu cipi hiç sevmiyor. Git diyor. <laughs> Hep kızıyor bu cip Ömer'e. O yüzden Ömer pek sevmiyor. Pek, pek, pek sevmiyor demek çok sevmiyor demek. Diğer arabalarını çok seviyor. Bak, bak, bak de. Bunun gibi gül işte de. Bak, bu ne güzel gülüyor de. Bunun gibi niye gülmüyorsun de. O kötü değil. Kötü olan buydu. O değil, o gülüyor. Ne güzel gülüyor baksana. Anan yavaş. Allah Allah. Ne yaptın? Ciple çarptın her yere ya.
Ona.
<laughs> Ben mi oynayacağım? Sen oynayacaksın. <laughs> Oyna oyna. Hah, Ömer'in tamir setleri de burada. Tamir setleri her an için hazır. Her an bir arıza olursa Ömer hemen burada garajına çekiyor. Hemen hallediyor değil mi Ömer? Aferin sana. Evet. Tamir setlerimiz burada bizim. Bir şey bozuldu mu? Hemen tak tak yapıyoruz değil mi Ömer?
Bu ne bu?
Anahtar, o da anahtar işte. Var mı bozuk bir şey? Ömer Usta. Kepçe mi bozuk? Bin bakayım bir bozuk mu? Dene bakalım. Dene hadi bakalım. Yok yok, çevirme, bozuk değil, bir dene ilk önce. Bir bin. Eyvah. Gene tamir işleri var. Gene tamir işleri var. Bozukmuş. Ömer öyle söyledi. Bozuk mu? Bozukmuş. Ömer Usta bozuk dediyse bozuktur. Ömer Usta sen tamirini yap hadi. Sen tamirini yap. Senin tamir çok uzun sürer. <laughs> Ben de yemeğimi yiyeyim, olur mu? Geldim. Geldim. Oturayım, tamam.
Boş.
Ha, buraya mı oturayım? Tamam, otur. Ha, oturdum.
Boş.
Ne?
Ya boş.
Bura boş mu? Tamam, geldim. Geldim babacığım.
Bu.
Evet, o lazım şimdi Ömer tamir yapacak. Ona lazım değil. Ayşe. Heh, Ayşe'den otur izle bak. Nasıl tamir yapılıyor gör. Sen çıraksın. Ömer nasıl tamir yapıyor? Bak izle öğren. Heh, sen düşme düşme. Sen bak. Buradan izle öğren. Ömer nasıl tamir yapıyor gör. Tamam mı? Tamam mı Ayşe? Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.